Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul Portföy 1. Değişken Fonu'nun izahnamesini ve performans verilerini detaylıca inceleyerek yatırım potansiyelini, stratejilerini ve elbette içerdiği riskleri kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Öncelikle İstanbul Portföy 1. Değişken Fonu'nun temel kimliğini anlayalım. Bu fon, İstanbul Portföy Yönetimi Anonim Şirketi tarafından yönetilen Sermaye Piyasası Kurulu onaylı değişken şemsiye fona bağlı bir yatırım fonudur. Fonun arkasındaki kurum 2015 yılından bu yana portföy yönetimi yetki belgesine sahip olan İstanbul Portföy Yönetimi Anonim Şirketi'dir. Fon varlıklarının saklanmasından sorumlu kurum ise Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi'dir. Fonun mal varlığı kurucu ve portföy saklayıcısının mal varlığından ayrıdır ve haciz edilemez özelliktedir. Bu fon süresiz bir değişken şemsiye fondur. Bu da fon yöneticisine piyasa koşullarına göre esnek davranma yetkisi verir. Ayrıca fon TEFAŞ'ta işlem görmekte, bu da fonun kolayca alınıp satılabildiğini göstermektedir. Fonun yatırım stratejisi, esnekliği ve varlık dağılımına baktığımızda da en kritik özelliği yatırım stratejisindeki esnekliktir. Fon sabit bir varlık dağılımı hedefi gütmez. Piyasa koşullarına göre portföyünü aktif olarak yönetir. Olumsuz dönemlerde, yani piyasa düşüş trendindeyken fon hisse senedi ağırlığını vadeli işlem sözleşmelerinde alacağı ters pozisyonlarla eksi %30'a kadar çekebilir. Bu piyasa düşüşlerinden korunma mekanizmasıdır. İyimser dönemlerde ise, yani piyasa yükseliş trendindeyken fon hisse senedi ağırlığını vadeli işlemlerle artı %60'a kadar arttırabilir. Bu da yükseliş fırsatlarından maksimum fayda sağlama amacı taşır. Fonun portföyüne dahil edebileceği varlıklar oldukça çeşitlidir. %100'e kadar pay senetleri alabilir. %100'e kadar kamu özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yapabilir. %100'e kadar altın ve kıymetli madenlere yatırım yapabilir. 0 ile %80 arasında yabancı paylar ve borçlanma araçlarına yatırım yapabilir. Özellikle yabancı varlıklara yapılan yüksek yatırım limiti küresel çeşitlendirme imkanı sunar ve fonun sadece yerel piyasa koşullarına bağımlılığını azaltır. Fon yalnızca belirli ülkelerde kurulu yabancı fonların katılma paylarını dahil edebilir. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Çin, Hindistan ve benzeri ülkeler gibi. Ayrıca %100'e kadar VİOP vadeli işlem ve opsiyon sözleşmelerine de yatırım yapabilir. Bu aslında bize fonun kaldıraçlı işlem yapma yeteneğini gösterir. Likidite tercihine baktığımızda da fon yönetiminde getiri potansiyeli yüksek ve likit varlıklar tercih edilebiliyor. Bu da fonun nakde dönüşümünde esneklik sağlar. Eşik değerine baktığımızda da fonun performansı Borsa İstanbul 1 aylık TL mevduat endeksine göre ölçülür. Peki bu BIST KYD 1 aylık mevduat endeksi nedir? Şöyle açıklayayım. Bir aya kadar açılan Türk lirası, Amerikan doları ve euro vadeli mevduatlara uygulanan brüt faiz oranlarından sağlanan getiriyi ölçmek amacıyla oluşturulan bir endekstir. Fonun performansı da bu endekse göre ölçülür. Fonun performans analizine, rakamlarına baktığımızda da fonun mevcut durumu itibariyle toplam değeri 2 milyar 783 milyon 801 bin 596 TL seviyesindedir. Yatırımcı sayısı ise 30.514 kişiye ulaşmış durumdadır. Nakit giriş çıkış grafiğine baktığımızda da son aylarda net nakit çıkışı olduğunu görüyoruz. Ancak bu durum piyasa koşullarına göre değişkenlik gösterebiliyor. Fonun fiyatı 0.69 TL iken Günlük getirisi %0.12 olarak gerçekleşmiş. Son bir yıllık getiri kategorisi derecesine baktığımızda da 164 fon arasında 90. sırada olduğu belirtilmiş. Son bir aylık getirisi %8.38, son 3 aylık getirisi %8.98, son 6 aylık getirisi %8.06 ve son 1 yıllık getirisi ise %22.26 olarak görünüyor. Bu veriler kısa ve orta vadede fonun aktif yönetiminin etkisini gösteriyor. Fonun 5 yıllık getiri karşılaştırmasına baktığımızda da en çarpıcı performans verilerinden biri de bu grafikte yer alıyor. Fonun 5 yıllık getirisi dolar, euro, değişken şemsiye fon, BIST 30, BIST 100 ve altın gibi karşılaştırma endekslerinin tamamının üzerinde bir performans sergilemiş. Bu fonun uzun vadede yatırımcısına enflasyona ve diğer varlık sınıflarına göre ciddi bir getiri sağladığını gösteriyor. Özellikle altın ve ana borsa endekslerini geride bırakması da dikkat çekici. Risk değerine baktığımızda da her yatırımda olduğu gibi İstanbul Portföy 1. Değişken Fonu'nda da çeşitli riskler bulunmaktadır. İzahnamede belirtilen temel riskleri anlamak bilinçli bir yatırımcı olmak için önemlidir. Fonun risk değeri 6 olarak belirtilmiştir. Bunun detayına inecek olursak da fon içerisinde piyasa riskini, faiz oranı riskini, kur riskini, kaldıraç yaratan işlem riskini, likidite riskini, operasyonel riski, yoğunlaşma riski, yasal risk gibi çeşitli riskleri barındırmaktadır. Faiz oranları, döviz kurları ve hisse senedi fiyatlarındaki dalgalanmalar fonun değerini etkileyebilir. Fonun faize dayalı varlıklara yatırım yapması durumunda faiz oranlarındaki değişimlerden etkilenebilir. Yabancı para cinsinden varlıklara yatırım nedeniyle döviz kurlarındaki dalgalanmalardan etkilenebilir. Hisse senedi fiyatlarındaki değişimler fonu etkileyebilir. Fonun vadeli işlem, opsiyon, varant ve benzeri gibi türev araçlarda kullanılması başlangıç yatırımından daha yüksek zarar etme olasılığını doğurur. Fonun kaldıraç limiti %300'dür. Mutlak riske maruz değer ise fonun toplam değerinin %25'ini aşamaz. Bu limitler risk yönetimini gösterse de kaldıracın doğası gereği dikkatli olmak gerekir. Fonun portföyündeki varlıkların istenildiği anda piyasa fiyatından nakde dönüştürülememesi olasılığı vardır. Likit varlıkları tercih ederek bu risk minimize etmeye çalışılır. Likidite riski her varlığın son 20 günlük ortalama günlük işlem hacmine göre ölçülür. Belirli bir varlığa veya vadeye yoğun yatırım nedeniyle oluşabilecek riskler vardır. Mevzuatta meydana gelen değişikliklerden olumsuz etkilenme riskleri vardır. Yapılandırılmış yatırım araçlarına yapılan yatırımın beklentilerin altında kalması veya tamamen kaybedilmesi olasılığı vardır. Peki tüm bunlar çerçevesinde İstanbul Portföy 1. Değişken Fonu kimler için uygun bir yatırım aracı olabilir? Yüksek risk toleransı olan yatırımcılar. Yani fonun değişken yapısı, aktif yönetimi ve kaldıraç kullanımı nedeniyle yüksek volatiliteye dayanıklı olabilecek yatırımcılar için fon daha uygundur. Uzun vadeli yatırımcılar açısından baktığımızda piyasa dalgalanmalarını tolere edebilecek ve uzun vadede getiri hedefleyen yatırımcılar için potansiyel taşır. Fon yönetiminin piyasa koşullarına göre aktif pozisyon almasına ve varlık dağılımını esnekçe değiştirmesine güvenen yatırımcılar için cazip olabilir. Portföyüne farklı varlık sınıflarını, yani Yerel yabancı hisseleri, tahvilleri, altın ve türev araçlarını dahil ederek geniş çeşitlendirme yapmak isteyen yatırımcılar için uygun bir seçenek olabilir. Piyasa takibine zamanı olmayan veya uzmanlık gerektiren analizleri profesyonel bir ekibe bırakmak isteyen yatırımcılar için de idealdir. Son olarak şunu söylemeliyim ki yatırım yapmadan önce her zaman kendi finansal hedeflerinizi, risk toleransınızı ve beklentilerinizi gözden geçirmelisiniz. Bu video asla yatırım tavsiyesi veya yönlendirmesi olarak algılanmamalıdır. Yatırım kararlarınızı daima bağımsız bir finans uzmanına danışarak vermeniz önemlidir. Her yatırımda olduğu gibi İstanbul Portföy 1. Değişken Fonu'na yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. Hap bilgi adresindeki güncel fon izahnamelerini ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Umarım İstanbul Portföy 1. Değişken Fon hakkındaki detaylı analizimiz yatırım kararlarınızda sizlere ışık tutar. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında fon hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomuzda hangi fonu incelememizi istediğinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.